Merhaba sevgili yengeçler, iki bin yirmi üç Şubat ayı burç yorumları ile beraberiz. Şimdi ee, Ocak ayı gerçekten çok sert geçti. Ben de Ocağı yorumlamamıştım zaten. Çünkü iki bin yirmi üç yorumları biraz uzun sürdü. O yüzden Ocağı atladım ve Şubat yorumları ile beraberiz. Şimdi Ocak'ta hem Mars İkizler Burcu'nda geri hareketteydi. Sizin gerçekten ağzınızı gözünüzü biraz dağıttı. Çok yoruldunuz. Enerjinizi istediğiniz gibi kullanamadınız. Ee, bir o. İkincisi Merkür de Oğlak Burcu'nda geri hareketteydi. O da sizi çok yordu. Oğlak karşıt burcunuz. Demek ki hayatınızdaki kişi, ortak, eş, o biraz böyle terslikler çıkarttı. Onunla ilgili bazı terslikler oldu diyebiliriz. Ve sevgili e, yengeçler, bunlar ocağın sonunda bitti. Şubat'ın başında e, eller havaya bir durumdasınız. Şubat biraz e, bombastik Mart ve bombastik Nisan aylarından önce, böyle hani fırtına kopmadan önceki sakinlik ayı, keyifli bir ay olacak bir kere. Ama Mart ve e, Nisan bundan sonraki uzun yıllarımızı etkileyecek olayların gerçekleşeceği önemli iki ay. Bence iki bin yirmi üçün en önemli iki ayı Mart ve Nisan olacak ve Şubat e, bu anlamda oraya hazırlık devresi, bir e, sakinlik, yani yolculuğa çıkmadan önceki bir durduğumuz liman gibi. E, keyifli bir ay. Şimdi ayın birinde para konularınız, kariyer ve para konularınızla ilgili güzel gelişmeler, bir iyileştirme, bir e, güzel, keyifli olayların olduğunu söyleyebilirim. Bir, ayın e, birindeki Venüs-Mars arasındaki etkileşim de biraz kariyerinizle ilgili yineken veya sosyal statünüzle ilgili enerjilerinizi ortaya koyarken zorlanacağınız ama eninde sonunda da bunları ortaya koyabileceğinizi anlatıyor. Ayın beşine geldiğimizde sevgili yengeçler, para evinizde bir dolunay var. Demek ki maddi konularla ilgili biriyle veya birileriyle bir anlaşma, bir sözleşme, bir tamamlanma, bir projeyi tamamlayabilirsiniz ve buradan bir maddi kazanç elde etme şansınız olabilir. Çünkü iyi bir e, dolunay bu. Para e, evinizde veya eşle ilgili, eşin parasıyla, karşımızdaki e, iş ortağının parasıyla ilgili bir anlaşma, bir sözleşme ve bir şeyler yapılabilir ve bu da gene dediğim gibi sizi iyi etkileyecektir ve gitmek istediğiniz hedeflere e, ulaştığınızı e, göreceksiniz. Dolayısıyla maddi anlamlarda gerçekten sizin için güzel bir dolunay e, diyebilirim. E, ve yine burada eşin parasıyla ilgili de e, güzel gelişmeler var. Çok destekleyici eşin parasıyla ilgili de gelişmeler var. Yine aynı gün sürpriz bir haber, sürpriz bir gelişme. Venüs balık burcunda, yani o kadar işinize yarar ki size. Yani bu ayın başı sevgili yengeçler, hani mutluluk var yanınızda, öyle söyleyeyim size. Gerçekten mutlu olduğunuz, ya şükür dediğiniz bir süreç e, olacak. Onu net bir şekilde söyleyeyim size. Ayın onunda e, evlilik, iş ortaklığı alanınızda, uzun soluklu ilişki alanınızda güçlü bir etki var. Bu bir anlaşma, ortak bir karar verme ve bu kararla beraber, bu ortak kararla beraber köklü değişikliklere adım atmak olacak. Ve yine aynı gün, ayın onunda kariyerle ilgili, sizin sosyal statünüzle ve kariyerle ilgili çok güzel enerjinizi ortaya koyduğunuz ve bunun karşılığında da çok güzel sonuçlar aldığınız bir gün olacak diyebilirim. Ayın on ikisinde sevgili yengeçler, Merkür Kova burcuna geçerek para konularını artık başkalarıyla paylaştığınız paralar e, durumuna getirecek. Evet. Ayın on altısında Venüs ve Neptün birlikte e, eğitim hayatını sürdüren yengeçlerin buradaki çok güzel gelişmelerden haberdar oluşu, yeni bir kariyere başlayanların bu kariyerlerinde ne kadar doğru kararlar aldıklarını ve bu kariyere hazırlanmak için ne kadar e, güzel fırsatların karşılarına geldiğini gördükleri bir zaman olacak. Fakat bu da sizi biraz maddi konularda canınızı sıkabilir. Yani bu sorumluluğu alıyorum ya, bu, bu kadar şey yapıyorum, bu sorumluluğu alıyorum, biraz canım sıkılabilir mi gibi düşünceleriniz olabilir ama hiç merak etmeyin. Çünkü ayın on dokuzunda <clears throat> sevgili yengeçler, Güneş Dost Balık burcuna geçerek Gerçekten sizin parlamanıza, sizin düşüncelerinizi keyifle ifade etmenize sebep olacak. Ayın yirmi ikisinde de, pardon, ayın yirmisinde de bir yeni ay var. Özellikle yengeçin başında doğanları etkileyecek olan bir yeni ay bu. <clears throat> Bu olumlu bir yeni ay sizin için ve bu yeni ayla beraber kendiniz e, sosyal statünüzde veya iş hayatınızda gerçekleştireceğiniz yeniliklerle ilgili güzel bir adım atacaksınız. Ve Venüs'te Koç'a geçerek haritanızın tepesinde sizin parlamanızı, liderlik özelliklerinizi göstermenizi sağlayacak. Sevgili yengeçler, ayın yirmi ikisini aha da şuraya yazıyorum. Çok güzel bir gün. Ayın yirmi ikisi sürpriz bir haber. Haber sizi biraz korkutsa da sizin için sosyal statünüzü değiştiren, onu koruyan, onu geliştiren veya kariyerinizde terfi etmek olabilir. Bu e, çok güzel bir işten güzel sonuçlar almak olabilir. Yeni kariyerinizde attığınız büyük bir adım olabilir ama sizi şifalandıracak, size her türlü bolluğu getirecek bir süreç, bir gün olacak. Gün olacak. Ayın yirmi bir, yirmi iki, yirmi üçü, bu üç günü lütfen yazın bir kenara. Bunlar sizin için bugünler çok güzel olacak. Bir, iki, artık e, Satürn de dost balığa ayın sekizinde, Mart'ın sekizinde geçecek. Şimdi balığa Satürn geçtiği zaman tabii ki sizi oldukça iyi etkileyecek. Çünkü e, balık sizin dost burcunuz sevgili yengeçler. İki buçuk senedir yaşadığınız bazı e, sıkıntıları, bazı sıkıntıları, bunlar biraz maddi sıkıntılar da olmuş olabilir, atlatmış olduğunuzu göreceksiniz. Bu konularda artık kendinizden emin olacaksınız. Ya ben artık sırtım yere gelmez, ben her zaman para kazanabilirim diyor olacaksınız. Dolayısıyla bu sizin için çok güzel ve keyifli bir süreç e, olacak. Herkese zor olur, size daha kolay olacak bu e, süreç. Onu söyleyebilirim sevgili e, yengeçler. Tabii yine Mart'ta bir Plüton'un e, Oğlak'tan, karşıt burcunuzdan çıkışı var. Şimdi Plüto karşıt burcunuzda e, iki bin sekizden beri Şuraya da yazıyorum size. Yani iki bin sekizden itibaren yengeçler evlendiler, boşandılar, çocuk yaptılar, efendime söyleyeyim iş kaybettiler, işe girdiler. Hani hayatları en çok değişen burçlardan biri oldu. Ve bu değişimi de özellikle ikili ilişkilerinde, yani, e, evlilik, uzun soluklu, e, ilişki veya iş ortaklığı alanında yaşadılar. Yani yaşamadıkları kalmamıştır gerçekten. Şimdi bunlardan, bunları artık yapılandırdığınız, artık nasıl bir evlilik istediğiniz, nasıl bir iş ortaklığı istediğinizi bildiğiniz bir sürece, e, başlıyorsunuz. Dolayısıyla bu anlamda biraz, e, rahat edeceksiniz. Çünkü siz de çok değişimi seven bir burç değilsiniz aslında. Değişimler bitti. Artık yolunuza keyifle devam edeceksiniz sevgili yengeçler. Şubat güzel bir ay olsun sevgiler.